Burada kablo sarma kısmını görüyoruz. Burada devrini ayarlıyoruz. Emiş gücünü ayarlıyoruz. Minimum maksimum arası. Burada açma kapama düğmesi. Burada gördüğünüz üzere toz haznesi. Bunu da çıkaralım hemen. Burada. Toz haznesi. Toz haznesinin buradan açma kapama kapağı boşaltmak için mesela buradan bastığınız zaman buradan çöpleri dökmesi için. İşte buradan emişin olduğu yer bir tane filtre var görüyorsunuz. Burası haznesi yine. İçeride vidaların olduğunu görüyoruz. Buradan söküm işlerini halledeceğiz. Boru takma kısmı. Ee, altına bakalım. Sarhoş teker. Ee, ürün etiketi. Evet, çoğu bir kısmı hallettik arkadaşlar. Buradan işte devir kartını görüyoruz. Bunlar sadece bir reosta dediğimiz direnç kullanmış. Bir elektronik kart yok. Üst kapağı çıkardık. Basma yeri, anahtar açma kapaması burada. Ee, şeyi zor çalışıyor. Ee, toplama, kabloyu toplama kısmı, e, zembereği. E, zemberek burada da zaten sıkıntılı. Sökünce bakacağız. Motorun üst e, yönlendirme kapağını çıkardık. Emiş kapağını. Bu da burada bu şekilde. Kulbunun özel bir çıkış yöntemi var arkadaşlar. Bu kulp bakın şurada e, bir çıkıntısı var. Bu çıkıntıyı yerindeki bu anahtar deliği gibi olan yerdeki çıkıntıya denk getirip o şekilde buradan it, çek, dışarıdan çekmeniz de olur. Buradan ittirmeniz de gerekiyor ama e, bunu belli bir açıya getirip e, kulbu belli bir açıya getirip çekmeniz gerekiyor. Herhangi bir konuda bu olmuyor. Bunu da bilmeniz lazım.
Şimdi bu devir kartının kablosu, bu anahtarın kablosu. Ee, buradan sökmeye devam edeceğiz. Aşağılara doğru ineceğiz bakalım. Şuradaki vidadan ve şuradaki vidadan. Şu vidaları da zaten bu daha önce sökülmüş vidaları yoktu üstünde. Şimdi bakalım. Aa, çıktı. Üst kapağını, şasesini de almış olduk arkadaşlar. Şu şekilde ayıralım onu da. Evet, makarasını görüyorsunuz. Kablonun makarası. Şunu şuradan çekelim. Makaradan neye gidiyor? Enerji, enerji makaradan geliyor gördüğünüz üzere. Buradan anahtara gidiyor. Buradan nötrü girse anahtardan fazı da e, devreye, motora gidiyor. Üst kapağı çıkardık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bayanlar ne kadar temiz olduklarını iddia etseler de makinelerin içi görünmeyen yerlerde pislikler barındırıyor. Bunu bir temizleriz. Bekar arkadaşımıza vereceğiz kullansın diye. İşte bu zemberek kısmı, e, kablonun toplandığı kısım. Bu, bu tekerde toplanıyor arkadaşlar. Bunun etrafında dönüyor. Sonra bu mandalı şey yapıyoruz. Şurada bunun içinde bir e, zembereği olacak ama zembereğini de herhalde bunlar şey yapmışlar. E, çıkarıp atmışlar. E, bizden önce kim söktüyse. Enerji buradan girdi. Şu sistem üzerinden çıkışını yaptı. Anahtara gitti. Anahtardan şuradan gelişini yaptı, dönüşünü. E, sistem bu şekilde. Şurada bir kablomuz daha var. Anahtardan buradan geldi. Bu doğrudan şeyden geldi. Nötrden geldi. Bu biraz önce demiştik ya, e, devir kartı sadece direnç kullanmışlar diye. Aslında bunun sistemi öyle değilmiş. Devir kartının direncini üste almışlar. Direnci yukarıdan ayarlıyoruz. Ama elektronik kartı arkadaşlar bakın buradan çıktı. Ben de ilk defa böyle bir şey gördüm. Genelde küçük e, ev aletlerinde veya matkaplarda devir kartı hemen üstünde oluyordu. Bunu motorun yanına gizlemişler. Bunu da bu şekilde söktük. Burada yatağı vardı. Bir tane vidası vardı. O vidasını kaybetmemek için vidayı hemen yerine yerleştirdim. Çünkü bunu tekrar toplamam gerekiyor. Dikkatli olmam lazım. Elektronik kart bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bir tane soğutucu var. Soğutucu niye var? Devre bu malzemeyle ay- ayarlıyoruz. Büyük ihtimal triaktır. Şöyle tozunu alalım devrenin. Ben size rakamlarını okumaya çalışayım. Ne kullanmışlar burada? B T A on altı altı yüz B e, malzemesini kullanmışlar. E, entegre olarak da bir tane de entegremiz var burada. Onu kullanmışlar bakalım. on iki C elli mikroçipin, evet, P I C kullanmışlar arkadaşlar. on iki C beş yüz sekiz A kullanmışlar. E, mikroçipe ait olan. Kondansatörümüz var. E, wattlı dirençlerimiz var. Buradan devri ne yapıyoruz arkadaşlar? Ayarlıyoruz. Şu e, devir kartından gelen data kablosu takip ediyoruz.
Ne yapmış? Mikro işlemciye girmiş, mikro denetleyiciye girmiş. Bu da motor kısmı arkadaşlar. Motorumuz e, gördüğünüz üzere toz içinde. Bunu da bir temizliğini yapıp kapatırız. E, kömürlerin durumu iyiye benziyor. E, baskı yapan kolektöre. Bu da motor bu şekilde. Devir kartı. Ondan sonra isterseniz bir çalıştırmayı bir deneyelim bakalım. Ee, Reostan'ın direnci, ayarlı direncin veri kablosunu bağladık. Burası besleme girişi. Ee, evet. Şunu da şuradan eski yerine bağlayalım. Ve bunları birbirine bağlayalım. Ya da bağlama işi uzun sürecek. Ee, bakayım pratik bir yolumuz var mı? Şu kablosunu geri doğru sıyırıp şu şekilde beslemeyi buradan girdik. Soketleri birbirine değdirelim dikkatli bir şekilde. Şimdi elektronik kartımız burada. Şimdi bir enerji vereceğiz arkadaşlar. Kıvılcım çıkarmaya hazır olun ama motorumuz hareket edecek bayağı bir. Buna bir ağırlık koyalım. Şöyle kaçmaması için, hareket etmemesi için. Bakalım bir para edecek mi? Bu şekilde etrafına sıkıştıralım malzemelerini. Çünkü hareket etmek isteyecektir. Fişimizi takıyoruz bakalım nasıl bir durum söz konusu olacak. Gayet kontrollü bir şekilde devam ediyor. İki çevirme.
Evet arkadaşlar, kulbu taktığımız yerden de vida atmışlar. Onu da sonradan fark ettik çıkmayınca. Bakın şimdi ne kadar kolay bir şekilde çıktı. Onu da diğer vidaların yanına attık. Üst kapağımızı artık çıkarmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bir siyah plastik yanı, motorun yatağı, çıkış filtresinin yeri. Üst gövde bu şekilde. Şimdi gelelim gerçekten de motor kısmına. Şimdi bunda ilginçtir. Devir kartı yoktu. Genelde devir kartı olur bunlarda. Şimdi bakın, zemberek çok güzel bir şekilde çalışıyor. Görüyorsunuz. Geri de çekiyor.